PUK ve bilinmeyen numaralar danışma servisiyle ilgili bilgi almak için 6'yı, kayıp çalıntı bildirimi için 7'yi, müşteri temsilcisiyle görüşmek için lütfen 0'ı tuşlayınız. Artık yapacağınız görüşmelerde güvenlik sorularına cevap vermenize gerek kalmadan sizi sesinizden tanıyacağız.
Bağlayın be amına kodumu.
Sesinizi bir kez kaydetmeniz yeterli. Sesli imzanızı bırakmak için lütfen bekleyin. Müşteri temsilcisiyle görüşmek için dilediğiniz zaman 0 tuşuna basabilirsiniz. Sizi müşteri temsilcisine aktarıyorum. Lütfen bekleyiniz. Değerli müşterimiz, şu anda yapacağınız görüşmeler hizmet kalitesi takibi amacıyla kayıt altına alınacaktır.
İyi akşamlar, ben Ceren. Nasıl yardımcı olabilirim?
İyi akşamlar.
İyi akşamlar beyefendi.
Erkek yok mu oralarda erkek?
Nasıl yani erkek?
Erkek müşteri temsilcisi.
Buyurun beyefendi, ben yardımcı olayım.
Hayır canım. Turkcell karşıma karılar çıkarıp duruyor. Ben erkek istiyorum. Bir tane erkeğe bağlayın. Ben rahat rahat konuşamıyorum arkadaş ya.
Beyefendi, ben halletsem sizinle ilgili sorunları.
Hayır istemiyorum. Bana erkeğe bağla. Ben sorunumu ona anlatacağım.
Peki beyefendi, bir erkek arkadaşa bağlayalım size. Lütfen hatta kalın beyefendi.
İyi akşamlar beyefendi. Ben Murat, nasıl yardımcı olabilirim?
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Murat Bey.
Buyurun efendim. Sizi dinliyorum.
İsmim İlyas. Numaramı da orada görüyorsun değil mi? 10 kere 100 kere bir şey sorma bana.
Evet beyefendi.
Bak az önce karı çıktı yine her zamanki gibi. Ben size bağlattırdım özellikle. Benim bir problemim var, onun çözülmesini istiyorum.
Dinliyorum beyefendi. Probleminiz nedir?
Şimdi ben bir tane faturalı hat aldım. Bu faturalı hat yani.
Evet beyefendi.
<clears throat> Ben bunu Turkcell bayisinden alırken 64 liraya, tamam mı? Bak 64 lira, ekstradan bir ücret yok.
Evet. Evet.
<laughs> 5000 artı 1000 dakika, yani 5000 dakika Turkcell'e, 1000 dakika Vodafone'a diye anlaştım. Turkcell bayisinden bu amına kodumun hattını aldım, tamam mı?
Tamam beyefendi.
Bana bir mesaj geldi.
Evet.
Tamam mı? Sen sadece dinle, bir sus be amına. Beni dinle ya. Sadece dinle. Şimdi bak.
Peki beyefendi.
Bak konuşma amına, tamam. Bak şimdi. Benim anlaştığım şeyde 64 liraya 5000 artı 1000 dakikayı tutmuşlar. Kendi kafalarına göre 5000 artı 1500 dakika yapmışlar.
Evet.
Ondan sonra 71 lira bilmem 20 kuruş, kuruşu da var amına koyayım. Nasıl ödeyeceksek 71 liraya ödedik, onu da ödettirecekler herhalde. Ben burada bak sana anlatmaya çalışıyorum. Sizden daha bir saat önce birini daha aradım. Beni anlamadı. Ben burada 5-6 milyonun derdinde değilim. Tamam mı? Bunu benim 64 lira 71 lira yapıp 5000 artı 1500 dakika değil. Benim 64 lirayı bak şimdi 10 milyar yapıp bana 100 bin dakika verseniz de aynı. Bu şekilde yapsanız da aynı. Anlatabildim mi? Benim bu problemin çözülmesini istiyorum. Ben keriz değilim. Para kolay kazanılmıyor. Ben gariban bir adamım amına koyayım.
Beyefendi, siz sözleşmeyi yaparken sözleşmenin en alt kısmında Turkcell'in yaptığı bütün sözleşmelerde yazar bu. Teklif hakkı saklıdır yazar.
Amına kodumun hakkını sikeceğim şimdi bak. Ulan kocaman kocaman harflerle yazmışsınız bilmem ne kampanyası. Onları da küçük yazın. Sikeceğiniz rakamları ufak yazıyorsunuz. Bu her yerde aynı.
İlyas Bey,
Bak bak kocaman kocaman işte Turkcell'in bilmem ne avantajı. 2000 dakika şuraya, 5000 dakika buraya, 10.000 dakika buraya. Güzel güzel büyük büyük yazın. Sikilecek şeyler ufak yazıyorsunuz. Telefinizi sikeyim sizin be. Telefonun amına koduk lan. Böyle olduktan sonra amına kodum bu benim problem çözülmesini istiyorum arkadaş.
evet İlyas Bey, ben şu an sizin ekrandan bilgilerinizi takip ediyorum. Bilgilerinize ulaşmaya çalışıyorum.
Ulaş ulaş. İyicene ulaş. Sonuna kadar ulaş.
Siz şu an Turkcell'in faturalı tarifesinde Gold tarifesi olarak
Gold olsa iyi. Süper gold. Süper süper yapıyorsunuz amına koyayım.
şu an siz bir 10 dakikadır küfürlü konuşuyorsunuz. Bu konuşmalar kayıt altına alınmaktadır.
Amına kodum benim nasıl siktiğinizi kaydediyorsunuz işte. Bundan güzel ne var?
Biz
Bak güzel güzel anlatıyorum anlamıyorsunuz.
sizin numaranızı görüyoruz şu anda. Adresiniz, her şeyiniz, fatura adresiniz belli.
Tamam.
Bu şekilde konuşmaya devam ederseniz sizi mahkeme yoluyla dava etmek zorunda kalacağım.
Amına koyayım amına koyayım etmezsin. Benim durumumu çöz önce. Ben sizi mahkemeye vereceğim. Yarak kafası. Bir de ben tehdit mi edeyim? Sikik. Ne biçim müşteri temsilcisisin? Ben bir sikimi temsil edemez. Beni başka yetkili birine bağlasan.
Şu an
Ben derdimi çözdüm, sen bana yarak yarak konuşuyorsun ya.
İlyas Bey, bir dakika beni dinler misiniz?
Dinliyorum.
Şu an burada en yetkili kişi benim.
Amına kodumu konuşmasını bilmiyorum pezevenk.
En yetkili kişi benim burada. Benden daha üst kimse yok burada şu an.
Tabii.
Ben yardımcı olmaya çalışacağım.
Tamam. Hadi.
Fakat
Tamam sövmeyeceğim arkadaş. Bana yardımcı ol. Sövmeyeceğim amına kodumu.
evet İlyas Bey, ben şu an bilgilerinize ulaşmış bulunuyorum.
Hı.
Şu an siz Gold paket kullanıyorsunuz.
Evet gold.
02.01.2011 tarihinden itibaren bütün Gold paket kullanan bütün Turkcelliler 64 liradan 71 liraya çıkartılmış.
Evet. Ha.
Bu durumdan dolayı sadece siz aramıyorsunuz bizi. Bu paketi kullanan herkes bizi aramakta. Fakat siz
Tamam. Tamam toplu sikiş var demek ki. Sadece beni sikmiyorsunuz.
şu an Turkcell kendi teklif haklarını kullanmakta.
Ya bak birader bir dakika. Şimdi sen de Orada işçisin, tamam mı? Sen ne kullanıyorsun? Vodafone mu kullanıyorsun, Turkcell mi Allah aşkına? Bak ben Vodafone kullanırken bu amına kodumun hattına bulaştım ben 3 ay önce.
Beyefendi bu sizi ilgilendirmez benim hangi hat kullandığım.
Bak bütün bilgilerimi görüyorsun. Ben seni bileyim, sen beni. Amına koyayım ben sana evli misin bekar mısın diye sormuyorum. Bak ben Vodafone kullanırken tamam mı? Ben 50 liraya hatta 45 liraya sınırsız görüşüyordum. Tamam mı? Sınırsız.
Evet bey.
Benim zaten aradıklarım hani bin dakika var ya bu Vodafone'a özel, Vodafone diğer operatörler. Ben anam babamı arıyorum köyde onlara. Neden? Bana aylık 500 dakika yetiyor anam babamı aramak için. Onlarla mı konuşacağım gece vakti? Karılarla konuşacağım, onlarla mı konuşacağım? Bana bu yetiyor. Bunu 1500 dakika yapıp bana o 6 lira 7 lira fazladan kilitlediniz. O tamam. Bu benim zoruma giden taraf bu zaten işte. Ondan sonra ben neden annemde babamda neden Vodafone var onu bir sor. Sor. Niye?
Neden beyefendi?
Neden Vodafone? Amına kodumun köyünde Turkcell çekmiyor. Amına kodum bayramda köye gittim. Ben Turkcell'le aradım buraya verici kurun diye. Tamam mı? Getirip iki mühendis yollayıp bir direk diktiremediniz amına kodum köyüne. Amına kodumun hoca ezan okuyacak da ben minareden çıkıp da telefonla görüşme yapacağım diye bakıp duruyorum Van kedisi gibi hocanın arkasından. Bir vakitlerde mi? Yukarıda minareden yukarıdan çekmiyor amına kodum malı. Herkeste Vodafone var. O kadar reklam yapacaksınız amına kodum gidip bir iki tane direkt dikin, iki tane mühendis yollayıp dikemediniz. Hiçbir yerde çekmiyor.
Şu an biraz mantıklı konuşalım.
Bir dakika dur.
Biraz beyefendi bir dinler misiniz?
Dur konu bu değil.
İlyas Bey, beni dinler misiniz?
Buyur. Heh.
Şu an siz 500 dakikaya 6 liraya yükseldiğini söylediniz. Evet, bu sizin bu
Bana yetiyor. Benim kapasitem bu. Anam babamı arıyorum. Vodafone başka kimse de yok. Herkes Turkcell. Amına kodumu sarmışsınız geçmişini siktim. AIDS virüsü gibi.
beyefendi siz 6 liraya 500 dakika konuşuyorsunuz. Yani bu sizin için daha büyük bir avantaj değil mi peki?
Ya be anan amına kodumun çocuğu. Ben sana ne diyorum sen bana ne diyorsun ya? Bana 500 dakika yetiyor. 1000 dakika vermişler zaten 1500 dakika yapmışlar. Kapasitem bu 500 dakika zaten artıyor her ay. 500 dakikada fazla ekliyorsunuz 1000 dakika artıyor.
İlyas Bey sakin olur musunuz lütfen?
Sakinim ben. Beni daha yetkili birine bağla.
Burada
Seni oraya alanın amına koyayım ben. Sus amına kodumun çocuğu. Ya sus.
en yetkili kişi benim İlyas Bey. Şu an sizi dava etmek zorunda kalacağım.
Siktir git amına kodum.
Eğer...
Amına kodumu etmezsin. Bak benim durumumu çözmedin amına koyayım etmezsin.
Peki. Peki beyefendi, iyi akşamlar.
Siktir git. Siktir git amına kodum doğurdu.